Etkinlik on iki, sıfır üç mol F üç O dört bileşiği ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Ee, buradan ilk önce bir e, mol kütlesini bulalım. üç tane demir elli altı çarpı üçten kaç yaptı? yüz elli, on sekiz, yüz altmış sekiz gram burası yaptı. Oksijen de on altı çarpı dörtten altmış dört. Bunlar ne yaptı? yüz altmış sekiz, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz otuz iki. bir molü iki yüz otuz iki gram. E, bir molü iki yüz otuz iki gramsa sıfır nokta üç molü kaç gramdır dedik. Buradan kaç geldi? yirmi üç çarpı üç altmış dokuz. Buradan da sıfır altı geldi. Yani altmış dokuz nokta altı gram dedik. E, kaç mol demir atomu içerir? Bunu da şu şekilde yapıyoruz. bir molü üç mol demir içeriyorsa sıfır nokta üç molü yani sıfır nokta üç çarpı üçten sıfır nokta dokuz mol demir atomu içerecek. Kaç gram oksijen atomu içerir? Bunu da aynı şekilde yapalım. sıfır nokta üç çarpı dörtten bir nokta iki mol oksijen atomu var. E bir mol oksijen on altı gramsa bir nokta iki molü kaç gramdır dedik. Buradan kaç yaptı? yüz altmış, otuz iki daha e, yüz doksan iki, e, yani on dokuz nokta iki gram yaptı. Toplam kaç mol e, atom içerir demiş. E, sıfır nokta dokuz mol demir, e, bir nokta iki mol de oksijen, e, topladık kaç yaptı? iki nokta bir mol atom yaptı. İkinci tarafa geldik. dört nokta sekiz gram N iki H dört bileşiği ile ilgili soruları cevaplayınız. Mol sayısına bir bakalım. bir molü e, azot on dört çarpı ikiden yirmi sekiz, hidrojen bir çarpı dörtten dört, bir molü otuz iki gramsa e, dört nokta sekiz gramı kaç moldür? Buradan kaç geliyor? bir buçuk sıfır nokta on beş mol geldi. Kaç mol hidrojen atomu içerir? Hemen şunun yanına N iki H dört yazdık. Buradan sıfır nokta on beş çarpı dörtten sıfır nokta altı mol hidrojen atomu içerecek. Kaç gram azot içerir demiş. Yine sıfır nokta on beş çarpı ikiden sıfır nokta üç mol azot içerecek. Bunun da mol sayısına gelelim yine. bir mol azot on dört gramsa sıfır nokta üç molü kaç gramdır? on dört çarpı üçten kırk iki virgül var. dört nokta iki gramı bulduk. Toplam kaç mol atom içerir? sıfır nokta altı mol hidrojen, sıfır nokta üç mol de azot topladık. sıfır nokta dokuz mol de atom içerecek.
Devam edelim. sıfır nokta dört mol azot içeren e, N iki O beş ile ilgili. E, bunun bir molünde iki mol azot varmış. Yazalım. bir mol N iki O beşte iki mol azot varsa sıfır nokta dört mol azot içeren kaç moldür? Buradan kaç gelecek? beşte biri, yani sıfır nokta iki mol dedik. E bunun da kütlesini bulalım. bir molü azot on dört çarpı ikiden yirmi sekiz. Oksijen on altı çarpı beşten seksen. seksen yirmi sekiz daha kaç yapıyor? yüz sekiz yapıyor. E bir molü yüz sekiz gramsa e, şuraya yazalım. bir molü yüz sekiz gramsa sıfır nokta iki molü kaç gramdır dedik. Buradan kaç geldi? yirmi bir nokta altı daha yirmi bir nokta altı gram geldi. Kaç gram oksijen atomu içerir demiş. Hemen bunu da çıkartalım. Bileşik sıfır nokta iki moldü. sıfır nokta iki mol N iki O beş. E, sıfır nokta iki çarpı beşten bir mol oksijen atomu içerecek. E, oksijen de on altı idi zaten. Buradan on altı gramı <clears throat> çıkardık. Toplam kaç mol atom içerir? bir mol oksijen. E, sıfır nokta dört molde azot vardı. Toplam buradan bir nokta dört mol atom içerecek. on iki nokta sekiz gram oksijen atomu içeren bileşik ile ilgili hemen yine oran orantımızı kurduk. bir mol H iki S O dörtte dört mol oksijen varsa e, dört mol oksijenin de gramını bulalım. Daha doğru olur. E, on altı çarpı dörtten altmış dört. bir molünde altmış dört gram oksijen varsa on iki nokta sekiz gramında kaç mol vardır? Kaç moldür? O, burası da beşte biri. Buradan kaç gelecek? beşte bir sıfır nokta iki mol. Kaç gramdır demiş. Yine gelelim tekrardan. bir mol H iki S O dört, hidrojen iki çarpı birden iki, kükürt otuz iki idi. Ee, oksijen on altı çarpı dörtten altmış dört. Bunları topladık. Kaç geldi? doksan sekiz geldi. E, bir molü doksan sekiz gramsa sıfır nokta iki molü kaçtır? doksan sekiz çarpı ikiden e, kaç geliyor? yüz doksan altı. Virgülü kaydırdık. on dokuz nokta altı geldi. Kaç gram kükürt atomu içerir demiş. E, bileşiği kaç bulmuştuk? sıfır nokta iki mol. sıfır nokta iki mol H iki S O dört dediğimde sıfır nokta iki çarpı birden sıfır nokta iki mol kükürt var. E, e, sıfır nokta iki çarpı kükürtün mol kütlesi otuz iki idi. E, buradan kaç gelir? otuz iki çarpı iki altmış dört, virgülü kaydırdık. altı nokta dört gram kükürt geldi. Toplam kaç mol atom içerir? sıfır nokta iki mol kükürt. Ee, onları yazalım. üç tane var. Oraya sıfır nokta iki mol H iki S O dört dedik. sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır nokta iki mol hidrojen var. sıfır virgül iki çarpı birden, pardon şurası sıfır virgül dört. sıfır virgül iki çarpı birden sıfır virgül iki mol kükürt var. sıfır virgül iki çarpı dörtten sıfır virgül sekiz mol de oksijen var. Topladık. Burası da kaç geldi? bir nokta dört mol geldi.